Son akoru çalamadım ya.
<laughs> Boş ver.
Öyle bir şey.
Tamam oldu işte, oldu.
Öyle bir şey.
Oldu.
Kumralım istediniz çaldım.
<laughs>
Kumralım böyle çalınır.
İstek parça bırakın çalacağız demiştik. Bıraktınız, çaldık. Bu en çok like alan mıydı, en çok yazılan mıydı?
Hem yazılan hem like alan sanırım.
Ha işte istemişsiniz. Yani en çok
Kanıt. Bugün Dünya Yılan Günü.
Bugün değil, 16 Temmuz. Bu videoyu Allah bilir ne zaman yayınlayacağız.
Bu videonun paylaşıldığı gün Dünya Yılan Günü ya da bir gün öncesi.
Fark etmez. Dünya Yılan Günü'ne özel Eren bana makyaj yapacakmış. Neden Yılan Günü bilmiyorum.
Yılanlara yönelik yanlış anlaşılmanın düzeltilmesi, türlerin korunması gibi bir yılan makyajı yapacağız.
<laughs> Daha önce Eren bana makyaj yapmıştı, ölü gelin makyajı. Cadılar Bayramı için falan da o. Yani komiklik olsun diye yapmıştık biz. Şuraya bir yere koyarım, o çok fazla izlenmiş. 10 milyon mu ne izlenmiş YouTube'da. Dedim ki neden bunu tekrar yapmıyoruz ya? Madem evden çıkmak istemiyorsun. Al sana evde çekebileceğin içerik.
Ben hiçbir şey yapmak istemiyorum da aslında. Seçtiğim şeyler var.
Git getir.
Onlardan birini seçenekler 4 adet.
Git getir. Hadi bakalım. Ben görmedim bu arada hiçbirini.
1.
Zor, bu nasıl yapacağız?
Hepsi zor. Yılan dediğin pullu oluyor çünkü.
Buna böyle file gibi bir şey koymak lazım buraya. Elinle tek tek bunları çizemezsin.
Çizerim.
Hayır, bu böyle yapılıyor. Buraya böyle file konuyor, onun üzerinden boyanıyor.
Senin file kıyafetin var ya bir tane.
Eren olur mu onunla?
File çanta var.
O da olmaz. İnce file, soğan filesi. Ha, sarımsak var evde, onun filesiyle olur.
Tamam, bu birinci seçenek.
Tamam.
2. Ama sarı boyan var mı?
<laughs> Yeşil var, bu var.
Sarı lazım.
Sarı yok.
Bu iptal. Bu yani yılan çizesim var burana.
<laughs> Tamam.
Vesile. Bir de bu.
Ben ilki diyorum.
Bu eliyle çizmiş. Bak file falan aramamış.
File, <laughs> evet. Zaten bu aynı model değil, bu başka bir model.
İlki mi?
Bence ilki. Çok değişik bu.
Gözünü nasıl böyle yapacağız?
O lens var gözünde Eren. <laughs> Gözün içine makyaj yapamıyorsun.
Göz olmayacak.
Göz hariç yapacağız.
Gözünü belertirsin en son.
Göz bebeğimi büyütemem ki gözümü belerteyim.
Böyle kötü kötü bakarsın.
Hayır, yılan şöylesine ilk bakış yapmam lazım.
Tamam. Başlıyoruz.
Soğan filesini getireyim mi?
Getir. Şarkıyı iyi çalamadım ya.
<laughs> Çaldın çaldın.
Şarkıyı iyi çalmam lazımdı.
Sarımsak filesiymiş, ben soğan dedim ama. Anladın değil mi? Bunu böyle koyacaksın. Üstünden boyayacaksın.
Tamam. Saçını bağlasan mı?
Saatler sürecek. <laughs>
Sürmeyecek işte, onu koyacağım, boyayacağım üstünü.
Bence şuradan başlamalısın. Ya da ben senin işine karışmayayım mı?
Yok karış.
Karışayım mı?
Sen full yönlendir beni.
Bence şu şeyden başlamalısın. Şu çizgi var ya, evet, onu siyah bir kalemle önce şuradan çizgi çizerek başla.
Onu elimle mi çizeyim? Tamam. En kolay yerden başlıyoruz.
Siyah kalemimiz var mı? Bu siyah kalem herhalde.
Siyah kalemi olmayan da ne bileyim.
Açılmamış bu.
O yeni ilk ben mi kullanacağım?
<laughs> Evet.
Bunu biliyorsun.
Başlıyorum.
Asansörlü bu, bak daha önce onu öğretmiştim sana, hatırlıyor musun? Bak kırıksa düşebilir en uca geldiğinde.
Bu kadar kalem bu kadar mı çıkıyor içinden? Ha, gidiyormuş da.
<laughs> Eren, Eren!
Son noktası bak.
Ya
Açıklamam lazım.
düşsün o, ben güleyim. Başka siyah kalem bulamam şu anda.
Şu kadar taahhüt edilen mesafe var.
Stresten öleceğim.
Ama asansörün geldiği kullanabileceğimiz kısım bu.
Burası, taahhüt edilen burası. Tamam mı? Öbüründe de şey oluyor, sürekli açman gerekiyor. Bazen yanında açacak oluyor, bazen olmuyor. O açıdan böyle şeyler var. Hayır, iyice kısman lazım yoksa şey olur, kırılır. Ne yapacağını anladın mı?
Başlıyorum. Saçını harika bağlamışsın. Saçaklar hep burada.
<laughs> Ya ne yapacaksın ki sen o saça?
Slick bun yapman lazım.
Senin onunla işin yok. <laughs>
Slick bun yap gel.
Yok, gidemem hiçbir yere, hadi. <laughs> Başladık yine.
İyi de sabit durman lazım. Sabit dur. Sabit dur. Nefes alma. En sıkıntı konu yüzünün diğer yarısını da aynı şekilde yapabilmek. Yani burayı yaptım. Aynı açıda burayı... <laughs> Ya durman lazım. Dur, dur, dur.
<laughs> Tükürdün, yüzüme tükürdün.
Pardon. Dur o zaman.
Ya bu kadar önemli değil, yap ya.
Dur. Ya hep aynı bok, durur musun? Aa, kalem gitti. Ucu gitti. Ucu niye gitti?
Çünkü bu çok yumuşak bir kalem, çok bastırdığın için hepsini sürdün. Kalemi bitirdin yani, o açtığın kısmını bitirdin.
Aa.
<laughs>
Nasıl olacak?
Az az aça aça ve çok fazla bastırmadan gideceksin.
Bunu silelim.
Hayır, silemeyiz. Hayır, hayır.
Yanlış yaptım onu.
Aynısını yap.
Yanlış yaptım onu.
Ay yanlış değil, devam et.
Görüyor musun aynadan?
Görüyorum.
Yanlış yaptım onu.
Yok, doğru doğru, hadi. Silmek yok. <laughs>
Çok kötü oldu.
Tek atacaksın, silmek yok. <laughs>
Özür dilerim. Bir daha çizebilir miyim? <laughs> Bir daha çizmek istiyorum. Lütfen bir daha çizebilir miyim?
Hayır, hayır.
Bir daha çizeceğim.
Hayır Eren ya.
Neyle siliniyor bu? Neyle? Peçeteyle mi?
Pamukla.
Tamam, şimdi kusursuz çizeceğim. Hazır mısın? Islatayım.
Benim <laughs> ıslatılmaz miseler su. Miselerım nerede?
Miselerim bu nerede?
<laughs> Makyaj silme şeyim. Uf. Çıktı mı?
Nasıl çıktı?
<laughs> Kazıdım. <laughs> Çok bastırdım.
Miselere ihtiyacın yokmuş.
Yokmuş.
Miseler bir marka mı? Genel...
Miseler suyu deniyor ona, genel isim.
Ha. Ötekini de sil.
Niye tekini siliyorum?
Sil.
Eren bak, bu bitmez böyle. <laughs> Başladık ya.
File kısmı kolay değil mi? Üstünü boyayacağım direkt.
Çok kolay. En kolay kısım buydu şu an yaptığın.
Öyle olması gerekiyordu. Bak şimdi.
Bitecek bu kalem, bitecek.
Bunu bastırmadan yapmam gerekiyor. Dur.
Dur şurama ne olmuş?
Silik ban yap dedim sana. Bir yerden tutmam lazım. Üf. Şuranda tortu kaldı. Tortu var oranda, onu al.
<laughs> Şu mu?
Ha. Niye öyle oldu?
Çok bastırdın işte.
Şey nasıl olacak?
Ney?
Oran boyandı şimdi şuna.
<laughs> Dur bir saniye.
Onu bir silelim, baştan yapacağım onu.
<laughs> Eren yeter.
Onu bir sil. Onu sil, baştan yapacağım onu.
Of.
Ucum bitti benim orada. Bu kalem böyle tek kullanım. <laughs> Yani bayağı azaldı bak. Açayım mı ucuna kadar? Açmıyorum. Çok hızlı tükeniyor. Böyle olmamalıydı. Sabit dur. <laughs> Sabit dur. Sabit dur. Terledim. Dur. Sol elimle çizebiliyor olsam çok daha düzgün olacak. Tersime geliyor. Özlem. Yapamıyorum. Yüzünün tek yarısını yapalım mı?
Yok.
Oh be. Dur, kısa olmuş. <laughs> Dur. Lütfen dur. Oldu mu?
Oldu çok. <laughs> Çok iyi oldu. <laughs> Çok eşit oldu.
<laughs> Kolay kısmı hallettik.
Şimdi şuraları yeşille fırçayla dağıtacaksın yeşili ama.
Yeşil.
Daha önce elinin üstünü palet olarak kullanmıştın, hatırlıyor musun? O da var, bu da var. Sence hangisi? Aç bakayım içini. Sanki ikisinin karışımı değil mi?
Fark etmez.
İkisini karıştır bence elinin üzerinde.
Yok.
Niye?
Karıştırmayacağım.
Eren karıştır. Bak bu çok soft bir yeşil bak.
Elimle mi boyayacağım seni?
Bak bu soft bir yeşil.
Elimle mi boyayacağım?
Bu daha, gördün mü?
Daha olanla yapalım.
Bak şu ikisi arasında bence bu ikisini karıştırmalısın.
Karıştırmayacağım.
Eren bak. Bak.
Tamam, karıştıracağım.
Şimdi elin üzerine nemlendirici sürelim bence. Yani önce bunlardan sürelim, sonra nemlendiriciyle öyle şey yapalım.
Elimle mi yapacağım burayı?
Hayır, fırçayla yapacaksın.
Elim?
Elini palet olarak kullanacaksın.
Ha.
Bunları öğrenmiştim, öğretmiştim ben sana bunları.
Unuttum onları. Nemlendirici getir.
<laughs> Tamam, bir şey olmaz, batsın.
Tamam, elim battı. Elim battı.
Bir şey olmaz.
Batık elimle nasıl makyaj yapabilirim?
Yaparsın, hiçbir şey olmaz.
Tamam hadi, sıkıldım ya.
Al.
Çok sıkıldım. Buraya basıp.
Evet, <laughs> basıp.
Sadece şuralara değil mi?
İçlerine.
Hiç. Böyle böyle mi? Böyle böyle mi?
Bilmiyorum. Pıt pıt yap. Oluyor mu?
Yok.
Hiç mi? Olacak işte. Siyahı dağıttın. Bak siyaha girmemen gerekiyor.
Oldu mu?
Siyahı dağıtıyorsun. Burnun ucuna da bak. Şuralarına da sürmen gerekiyor. Şöyle devam edecek.
Bu fırçayla.
Evet.
Buradan alıp devam edeceğim.
Evet. Ortada birleştirdin mi onları?
Hı hı.
O öyle mi yapmış? Bak bakayım. Burnun iki yanı.
Hayır. Nasıl düzeltiriz?
Bence kalemle çiz.
Çizmeyeceğim.
Eren.
Çizmeyeceğim.
<laughs> Olmayacak böyle.
Yaparım yaparım yaparım, bırak.
Bak bir kere şurayı çok yakın yapmışsın. O siyahların ucundan devam edecek gibi yapacaksın.
Yapıyorum.
Kalemle çiz. <laughs> Ya Eren, oldu mu şimdi bu? Şu kalemle çizer misin?
Olmadı.
Kalemle çiz. Fırçayla dağıt.
Elim hep batık.
Bir şey olmaz.
Bu ne olacak?
Burnun ucuna kadar. Bak burnun ucunu şurada şöyle birleştireceksin.
Kalemle.
Hı hı.
Nasıl?
<laughs> Şurasına ne oldu?
Tortu.
O değil, şurası.
<laughs> Bilmiyorum. Burnun kavis aldı değil mi böyle?
<laughs> Aynen. Tamam, şimdi onu birazcık yay. Aynı onunki gibi böyle geçiş gibi olacak.
Siyah oldu burnun ucu. Niye? Bir yerden siyahlık geldi.
Buradan siyahı almışsındır.
Hmm.
<laughs>
Ah, aynısı olmadı mı? O siyahı nasıl yok ederiz? Elimi yıkayabilir miyim?
Hani neresi siyah olmuş?
Ucu tam ucu. Elimi yıkayabilir miyim?
Elim simsiyah. Niye elim simsiyah?
Elimi yıkayabilir miyim?
Elime bu siyahlık nereden geldi benim? <laughs> Ya bir başlayacağım eline.
Elimi yıkamam lazım.
Benim elim de siyah.
Hadi.
Şurayı hep dağıtmışsın Eren. Bak şu.
Evet.
<laughs> Şimdi dudağım ve çenem.
Dudağınla çeneni fırçayla yapayım.
Evet yap.
Tamam, çenen. Yaptım.
Harika olmuş.
Nasıl gidiyoruz?
<laughs> Müthiş. Diyecek söz yok.
Acaba iptal etsek başka bir özel günde başka bir makyaj.
Yok hayır. Devam. Bir işe düzelt Eren.
Elim batık ya. Elimi düzelteyim mi artık?
Tamam, şimdi gözler. Şurada eyeliner var, görüyor musun?
Eyeliner'ı sana bıraksam ben rimel sürsem.
Hayır, bırakamazsın hiçbir şeyi.
Gözünün içine kalem sokmak istemiyorum.
Gözümün içi değil bak şurası.
Onu yaparım.
Tamam.
Yeşil.
Yeşil üzerine de siyah var bak. <laughs> Aşağı çektin değil mi?
Seninki böyle olsun. Çita gibi.
Bu nasıl bir sürme şekli?
Kötü oldu. Düzeltiyorum.
<laughs>
Silebilir miyiz? Silebilir miyiz?
Hayır silemeyiz ya, yeter artık. Birleştir onu, gözüme doğru birleştir.
Gözüne mi?
Gözümden ayrık şu anda. <laughs>
Yaptım. Yaptım.
Müthiş yapmışsın.
Vallahi yaptım.
Çok iyi olmuş.
Aynadan iyi görünüyor.
Evet.
Yakından iyi görünmüyor da aynadan iyi görünüyor.
Tamam. Şimdi siyah. Şurası bak.
Çok kolay.
<clears throat> Yapayım mı bir?
İç mi?
Aha.
İç yapmam. Dışı, üstü yapacağım.
İçini yapayım da.
İnsan gözünün içine niye kalem? Ya çok kötü bir şey bu ya.
Görüyor musun çizgiyi?
Çok iyi görüyorum.
Şurasına kadar çekmiş.
Buna paralel.
<laughs>
Değil mi? Paralel ama böyle olaylı. Burandan buraya kadar gelecek.
Hayır. Buradan böyle şuraya kadar yapacaksın.
Tamam. Tamam.
Ne yaptın? Ucundan mı yaptın? <laughs>
Ucundan değil mi?
Eren bu ne?
Ucundan işte.
Üstünden üstünden bak şuradan geçecek.
Tamam, şurayı bağlarız. <laughs> Şurayı bir yapayım. Burada saçın daha fazla. Saçın yağlı mı ya? Niye böyle?
Değil Eren, dün yıkadım.
Dur.
Allah aşkına ne yapıyor?
Tamam, bağlıyorsun. Burası <laughs> eksikti. Tamam, oldu.
Eren bak göz kapağımdan çıkması gerekiyordu onun.
Olmadı mı? Göz kapağından çıkıyor. <laughs> Dur bir dakika, pardon. Hemen bağlıyorum. Ucum bitmiş. Gözünü kapatsam mı acaba?
Tamam, artık göz kapağından çıkan bir siyah. Tamam, oldu. Yılan gibi hissediyor musun?
<laughs> Evet.
Fileye geçtik mi?
Geçtik galiba.
İnce işçiliği hallettik.
Rimeli falan en son mu süreriz?
Rimel şu an sürebilirim.
Hayır, fileye yapıştırırsak rimel bozulur.
Fileye yapıştırsak bunlar da bozulmaz mı? Tamam.
Rimel kesin bozulur da bunlara bir şey olmaz.
File.
Ben bunu böyle tutacağım. Sen de siyah farla, fırçayla böyle fıt fıt yapacaksın. Anladın mı?
Far nerede?
Far burada işte. Çıkardım bunu minik.
Fırça nerede? İstediğim fırçayı seçebilir miyim?
Aa, az önce kullandığımızı mı kullansak?
Ha, karışık böyle yeşille iyi mi olur?
Yeşil hiç gelmez büyük ihtimalle.
Tamam.
Ben kirletmemek için <laughs> demiştim.
Ama büyük bir fırça olsa daha kolay halletmez miyim?
Belki de bilmiyorum.
Tamam, bununla gidiyorum.
Al büyük fırça.
Bunu seçtim, bunu seçtim, bunu seçtim.
Çenemden mi başlasak? Şimdi şurayı tamamen kapatacağım.
Çene kolay. Çene.
Sen bütün anladın mı?
Tamam. Dur öyle.
Dur, yapıştıramadım iyice.
Buraya mavi bulaştı. Buna basıp yapmıyor muyduk? Basmadan mı yapmam gerekiyordu?
<laughs>
Basmadan boyayı nereden alacağım ki?
Başka fırça kullanalım, olmayacak bununla. Islandı ya o fırça, o yüzden olmuyor.
Boya oldu artık.
Bir şey olmaz, tamam sileriz.
Büyük fırça mı alsam?
Bu da tam siyah değilmiş ya. Ama siyah yok galiba.
Büyük
Ne?
büyük fırça mı alsam?
Yok.
Böyle böyle mi?
Yok. Hı hı.
Böyle boyayayım mı yoksa? Tamam.
Çok bastırıyorsun.
Pardon. Bir bakalım.
Açarsan bozulur, bir daha yapamayız.
Oldu bence.
Bak onun bayağı geniş oralarında da var. Tamam, buralarıma sürdün mü?
Tamam, tüm sürmedim.
Yok.
Oralara da süreyim. Nasıl hissediyorsun? Konuşma konuşma. Hadi tamam olsun.
Olmadı var ya. O kadar bastırdın ki her yer. Olmuş mu? Olmuş.
Olmuş tabii.
Görünüyor mu kamerada?
Üst dudağını yaptım mı? Yaptım.
Kamerada belli olmuyor. Bir dur. Dur bir senin yüzünü kapatayım.
Oluyordur oluyordur.
Belli olmuyor kamerada. Olmuş işte.
Oldu oldu. Tamam, göz. Büyük fırça. Çok kolay hallederim her yeri.
Ya bana 70 tane fırça yıkatacaksın.
Tamam, burnuna koy.
Tamam, o büyükle yap. Tamam, büyükle yap.
Burnuna koy.
Ama bak ne yapıyorsun? Çok bastırıyorsun. Öyle bastırmana gerek yok. Dokundurman yeterli.
Hangisini seçeyim?
Şu büyük olanı.
Bunun markası ne?
Alex Avian.
Oo.
Burada ne yapacaksın biliyor musun? Şu.
Alex Avian iyi miydi?
Evet. Siyahların arkasında, şu iki siyahın arasında dolduracaksın. Tamam mı? Görevin bu.
Hayır, burnunu yapacağım önce.
Ha, yanları mı? Şurayı.
Evet.
O zaman orada da şu mavinin içine taşmayacaksın. Şu orta kısım boş kalacak.
Burnunu ince fırçayla yapacağım çünkü ince işçilik.
Hala bastırıyorsun.
Karışma işime. Oldu. Diğer taraf.
Emin misin? Çekeyim mi?
Acelemiz var. Acelemiz var. Düğüne yetişeceğiz hadi.
Çok kötü oluyor.
Hadi hadi.
Bastırıyorsun.
Bir şey olmaz. Ya bu iş böyle yapılır.
<laughs>
Oldu oldu. Ya bana güvenebilirsin oldu diyorsan.
Ya güveniyorum ya, güveniyorum. Göstermek için geliyorum.
Tamam, büyük büyük fırça, büyük fırça hadi. Çok acil bu iş, çok acil.
<laughs> Değil. İki siyahın arasını dolduruyorsun ve bunda gözümü de kapatacağım. Gözümün üzerine kadar, buralara kadar doldurman lazım, tamam mı?
Rahat ol. O kadar hazırım ki. Bana bastırıyorsun falan deme, bu iş böyle yapılır. Ben böyle öğrendim.
Göz kapağıma da sürüyor musun?
Sürüyorum.
Aynı şeyi sürüp durma, hadi bir daha.
Ya bu fırçaya boya geçmiyor gibi hissediyorum. Diğer fırçayla daha mı iyiydim acaba?
İşte çünkü hadi iyice sürtmen lazım. Fırça büyük ya.
Böyle böyle mi sürteyim? Tabii göremiyorsun şu an beni.
Heh, nasıl?
Boyar gibi mi sürteyim?
Hayır, iyice boyaya sürtmen lazım. Öyle olmaz, iyice sürt. Burnum kaşındı.
Olabilir.
Eren, burnum çok kaşındı.
Yok.
Böyle sorunları ben çıkarıyorum.
Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Bırak artık. Burnu çok kaşındı burnum. Oldu mu?
Bir bakalım. Bence olmadı.
Olmamış tabii ki, bırakamam. Açarsam aynı yere nasıl geri koyacağım ağları?
Diğer fırçaya geçiyorum.
Geç çabuk. Aa, burnum çok... Yani şunu burnumdan al. <laughs> Tamam. <laughs> Kesin bozuldu var ya.
Yok. Oh be. Bunun markası ne? Eclipse.
Markayla ne ilgisi var? Biri büyük fırça, biri küçük fırça.
Alex Arayan beni üzdü.
Eren çok bastırıyorsun.
Karışma.
Ya gözüme bastırdın az önce. Nasıl karışmayayım?
Lütfen karışma. İşime makyözün... Ben makyöz mü oluyorum?
Ne bileyim.
Erkek makyaja ne deniyor?
Boynum ağrıdı.
Erkek makyaja ne isim verilir?
Makyöz deniyor, bilmiyorum.
Çok sorun çıkardım bu videoda.
Oluyor mu?
Olacak.
Burnum çok kaşındı. Eren gözüme bastırıyorsun.
Bir bak. Bir bak oldu mu?
Eren sence olmuş mu?
Bir kaldır kaldır.
Ya kaldırırsam geri koyamam aynı yere. <laughs> Bak şuralara dalga dalga.
Hayır, o kaldırınca iyi oluyor.
Saçmalama, dalga dalga orası.
Bir sabit durur musun? Bir sabit, 2 saniye sabit dur. Her şeyi çözeceğim.
Aa, boynum çok ağrıdı.
Özlem bir dur artık, bir dur. Artık bir dur.
<laughs> Eren boynum koptu. Kolum ağrıdı. Boynum ağrıdı. Oldu mu?
Oldu bence. Hadi. <laughs> Nasıl oldu? Normal boyamışım gibi oldu. File gibi olmadı.
Neden olmadı bu burası biliyor musun? Hayır, az önce alnımı böyle iyice sildim ya.
Tutamadın çünkü.
Hiç oramda yağ kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Kupkuru alnıma da tutmadı tabii ki.
Hayır, fileyi tutamadım.
Hayır hayır, o yüzden oldu. Fileyle ilgisi yok.
Ne yapacağız şu anda?
Şimdi şöyle bir şey yapacağım yüzüme. Makyaj öncesi şey sıkacağım. Belki birazcık alnımın nemlenmesini.
Bunu nasıl temizleyeceğiz?
O geçti artık. <laughs>
Burası... Hayır, burayı da yapacağım.
Tamam, tekrar yaparsın. Bunu sileyim.
Bunu sil o zaman.
Nasıl sileyim onu hepsini?
Onu silelim.
Of.
Onu sil. Var ya, alnım ağrıdı, oram ağrıdı diye diye o fileyi bence sürekli kaydırdın. O kadar çok kaydırdın ki aradaki boşlukların bir anlamı kalmadı.
Ya kolum koptu. Tamam, şöyle yapacağız. Makyaj öncesi şeyi var. Sıkacağım bunu, biraz nemlendirecek cildimi, tamam mı?
Ben ne yapayım bu bilgiyle? O da mı Alix Avien?
Evet.
Başka marka yok mu bizde?
Var.
Alix Avien'e biraz bozuğum.
Niye?
O fırça beni hayal kırıklığına uğrattı.
Fırçamı da siyaha boyadın. Pudra fırçamı siyaha boyadın.
Onu seçtim. Hadi.
Bir saniye azıcık kurusun.
Hadi hadi.
Islak şu anda.
Çok sıkıldım.
<gasps> Bu da o kadar kirlendi ki.
Hadi. Yeniden sarımsak almamız gerekecek.
Yok, sarımsağımız var.
Filemiz yok ama.
Aa, gözüme girdi.
Bu file kullanılmaz hale gelirse yeni fileyi nereden bulacağız?
Eren kolum ağrımaya başladı bile. Ya fileye gerek mi var?
Sarımsak almamız gerekecek. Bozuldu diyorsun.
Ha, makyaj için mi file?
Evet.
Evet, sarımsak almamız <laughs> gerekecek.
Onu diyorum 2 saattir.
Uf, çok yoruldum ya.
Oldu.
Nasıl oldu?
Sıkıldım çünkü. Bir bak bakalım olmuş mu? Olmamış. Bu ne biliyor musun? İlhan Şeşen'in hangi şarkı? Call of Duty klibi.
Ne bileyim, ne diyorsun <laughs> anlamıyorum.
İlhan Şeşen'in klibi var. Asker. Hangi şarkı? Oradaki kamuflajı.
Tamam.
Anladın mı?
Hayır.
Eğreti.
Aslında o A kısmı olmuş biraz ama sen böyle sürekli pıt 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 bastırdığın için başka başka yerlerde topaklar var şu anda.
Yani oflayamazsın ya. Olmamış işte.
Nasıl yaparız? Bir de sol tarafa yapayım mı?
Yap.
Hadi. Modum düştü. Bunun markası ne?
Neyin?
Hiç bilmediğim markalar kullanıyorum.
Of hadi. Allah aşkına eşit sür her yere. Eşit sür. Boşlukları doldurur musun?
Hangi boşluk?
Görüyorum ben buradan. Gözümün üzerinde file varken görüyorum. Sen nasıl görmüyorsun?
Bak bakayım nasıl oldu.
Açarsam geri koy.
Aç aç. <laughs> Olan oldu. Yok. Alnı çözemiyoruz. <laughs> Şöyle bir şey yapalım mı? Ben fileyi tutayım. Sen kendi kendini boya.
Artık geri koyamayız aynı şekilde.
Biliyorum. Bunu sildin tamam mı önce?
Hayır, hayır, hiçbir şey silemem.
Bunu sildim.
Bitti mi? Senin tasarımın bu mu? Rimel sürüyorsun, bitiyor. Beni ilgilendirmez.
Tamam.
Aç dedin, açtım.
Tamam.
Fileyle falan da uğraşmıyorum.
Az daha mı sürseydim? Rimel.
Halime bak. Ben sana yapayım aynı makyajı.
Yok kardeş. Rimel verir misin?
Al rimel.
Nasıl oluyordu bu?
<laughs>
Arkasını. Oo. Kiko. İçine bandırmam gerekiyor mu?
Bandırıptı zaten az önce.
Başlıyorum. Bu aşırı komik bir olay değil mi ya? Benim rimel sürmem sana. Çok komik bir olay.
<laughs> Bilmiyorum komik mi?
Daha komik kendime sürmem olur.
<laughs> İçine sokacaksın gibi hissediyorum.
Gözünü açık tut. Yukarı doğru. Ha öyle olursa kirpiğin nasıl kaşına değiyor?
<laughs> Bu son.
Dur.
Seni değmiyor mu? Aç bakayım. <laughs>
Benim kirpiğim yok. Aa.
Ne?
Tutmamam lazım. Bu dökülüyor mu böyle bir şey?
<laughs>
Dökülmüyor mu? Katı mı? Oha. Tamam tamam tamam. Ya giderse?
Dökülmüyor. Ya saçım dökülmüyor biliyorum.
Özlem bir sabit dur.
<laughs> Ben yapacağım.
Ama dur. Yok. Yapabiliyorum bunu. Ya o kadar cerrah hassasiyetiyle yaklaşıyorum ki bir sakin ol ya. Al işte. Al sen yap Allah aşkına ben.
Üstüne mi sürdün?
Ya alır mısın şunu?
Ya bir şey olmamış, gelmemiş ki.
İstemiyorum ya rimel falan sürmek.
<laughs> Nereye gidiyorsun? Bitmedi daha işimiz.
Hava alıyorum.
Ben rimeli şöyle sürüyorum. Önce böyle pıtı pıtı yapıyorum, tamam mı? Sonra böyle yapıyorum.
Çok sıkıldım.
Ben de. <laughs> Hadi bakalım. Bir şu kadının gözünün koyuluğuna bak. Ama onun göz kapağı da küçük değil mi? O yüzden sanırım biraz öyle.
Asyalı galiba.
Siyah mı boyasak birazcık göz kapaklarımı?
Ben boyarım. Farla mı boyanır?
Evet, farla boyanır. Biz niye göz altımı falan kapatmadık? Hiç, hiç ten makyajı yapmadık. Onu niye unuttuk?
Ne bileyim ben. Kadında allık da var bak şu an fark ediyorum.
Allık mı var? Tamam, allık da süreceğiz.
Kırmızı yanakları. Allık sürelim. Yüz neyi dedin sen?
Ten ürünü niye kullanmadık?
Ten ürünü kullanalım. Şu an kullanabiliyor muyuz? Başka nasıl ten ürünleri var?
Ben sadece gözaltı anlamında demiştim. Ten ürünü derken. <laughs> Önce göz kapaklarını dışı siyah boyayacağız. Ondan sonra allık.
Tamam onu hemen hallediyorum. Nerede maskara? Ne? Far. Maskara hangisiydi? Rimel diyor.
Aynı şey.
Rimelle maskara eş anlamlı mı?
Onun dibini mi getirdin? Bunun dibini getirmiştin.
O dibi mi? Ben orada sim var sanıyorum. Parlıyor ya.
<laughs> Bir şey olmadı.
Oldu oldu. Dur biraz daha sür. <laughs> Tek eksiğimiz bu çünkü. Bu konuda iyiyim.
<laughs> Evet.
Göz kapağı makyajında iyiyim.
Evet. Tamam, allık. Bu benim allık fırçam.
Allık sürerim. Allık.
O kadının allığı biraz şunun gibi bir allık.
Ben Hot Mama kullanıyorum. O da allık değil mi?
Hayır, o parlak bir allık. Bu daha mat, bunun gibi bir şey kullanmalıyım.
Bildiğim tek allık markası oydu. Onu kullansam havalı olacaktı.
Biraz daha şuralara sürmüş. <laughs>
Hiç olmadı, bir daha yapayım. Tamam sal.
Dayanamıyorum Eren artık.
Yok. Hah bitti tamam. Nasıl?
Olmamış ki.
Bastın ama sen.
Görünmüyor. Ne alaka <laughs> oldu ya? Pff.
Kendine bakınca utanıyor musun?
Saçma. Evet. <laughs> Sen utanmıyor musun eserinden?
Hiçbir şey yapamadık ya. En başarısız videomuz bu olabilir mi?
Bak ne yap biliyor musun?
Hı.
Şununla buraya dört, ne denir ona? Eşkenar dörtgenler çiz. Anladın mı?
Şu mu? Şu, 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 bu mu?
Hayır. <laughs> Mesela bu hashtag. Diyorum ki şöyle, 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 şöyle. Bir sürü bundan çizeceksin. İçini boyayacaksın bunların.
Bir sürü ondan çizip
Mesela bak sonra tekrar bunun yanına böyle, böyle, böyle.
ha, birbirine bağlayacağım onları.
Evet.
Yok.
<laughs>
<laughs> Olmayacak.
Ben mi denesem acaba?
Bırakalım mı?
<laughs> Ya oldu mu da bırakıyoruz Eren?
Ya
Bu ne şu anda?
elimi yıkamam lazım.
<laughs> Heh.
Şöyle bir şey yapacağız. Hiç girme o topa.
Hangi topa? Ha, buna mı? Tamam.
Boyama kendini.
Tamam.
Şimdi ben ne yapacağım biliyor musun? Işığı kapatacağım. Sana ring light getireceğim.
Ben böyle yere çömeceğim. Sen beni yukarıdan...
Aynen öyle.
Ring light'a gerek yok. Flash'la çekeceksin işte.
Tamam, flash'la ben senin fotoğrafını çekeceğim.
Tamam.
Telefondan poza bakacağım.
Bak o ışık çok güçlü. Zaten ışık... Gel dene. <laughs> Çekim yaptığımız ışığı getiriyorsun. O ışık zaten evin tavan ışığından daha güçlü.
Şimdi şöyle yapıyoruz.
Gördün mü? Bütün oda aydınlandı.
Gir. Hayır, aynısını yapacağız. Kamerayı yukarı kaldır. Tamam mı? Alnına ışık vuruyor mu? Vuruyor.
Duruyor.
Anlamsızca yukarı bak. Kafanı hafif yan çevir. Bu ışık çok fazla. Dur. Şöyle yapacağız. Bu ışıkla olmaz.
Dedim mi ben peki?
Dur. Kendi telefonumu getiriyorum. Nasıl yapacağız?
Kısman lazım iyice.
En kısıkta. Gülmemen lazım. Kadın şuh bakışlar atıyor. Oldu.
Çömmem lazım. Yere çömsem.
Çöm.
İşte tuvaletin önüne.
Tuvaleti temizledim ben. Oldu mu?
Bilmiyorum.
Sıkıntı ne biliyor musun? Şuraları yeterince kavisli yapmamışım. Bak kadınınki şöyle gidiyor hayvan gibi. Seninki dümdüz dümdüz falan. <laughs> Bu gibi videoların devam etmesini istiyorsanız kanala abone olun, videoyu hype'layın, yorum yazın, like atın. Haftaya görüşürüz.
Haftaya mı yoksa cuma? Bu ne bilmiyorum. Bir ara görüşürüz.
Bye.
Gözüme çok geldi. Gözüm açılıyor. Bye.